Hep onu böyle anons ettik. Gençleşen siyasetin genç başkanı, Yeniden Refah Partimizin Kahramanmaraş Sancaktarı, İl Başkanımız Sayın Muhammet Aydoğar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Değerli Genel Başkan Yardımcımız, yine bölge sorumlumuz ve Kahramanmaraş il sorumlumuz, ilçe başkanlarımız, mahalle temsilcilerimiz, teşkilatımızın güzide mensupları ve yine olmazsa olmazlarımızdan kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve bugün Türkoğlu Belediyesi'ne sancak dikmek üzere yola çıkmış olan değerli başkan adayımızı desteklemek için Türkoğlu'ndan bugün buraya gelen değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bugün burada şehrimizin dünyaya açılan penceresi olan değerli basın mensuplarımız ve bizlerin güvenliğini sağlamak üzere toplantımızda bizlere eşlik eden değerli güvenlik güçleri kardeşlerimiz, sizler de Yeniden Refah Partisi Kasım ayı İl Divan toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli kardeşlerim, değerli misafirler, bu acıyı yaşayan bilemez. Cenab-ı Allah kimsenin başına vermesin. Bizler 6 Şubat depremini birebir yaşayan, o anı birebir hisseden insanlarız. Bizlerin evleri yıkıldı, bizlerin yuvaları yıkıldı, bizlerin iş yerleri yıkıldı. Tabii bu iş yerlerinin tekrardan imarı, tekrardan ihyası, şehrin tekrardan ayağa kalkması için yaşamış olduğumuz depremden sonra bir deprem de belediyecilik anlamında yaşamamamız adına Türkoğlu'ndan sevilen bir kardeşimizi birazdan Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Sayın Nurettin Gül Bey Başkanım açıklayacaklar. Ben sizlerin huzurunda başkan adayımıza söz vermesini istiyorum. Birazdan konuşmasını yapmaya çıktığında Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde orta hasarlı binaların, imarın, o Türkoğlu'nun ihyası ve inşası için çalışacağına birazdan kürsüye çıktığında sizlerin huzurunda bizler de söz istiyoruz.
Tek amacı halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla çalışacağına benim kalben inancım tamdır. Şimdi Türkoğlu'ndan gelen misafirlerimize ve yine il teşkilatımıza, ilçe teşkilatlarımıza soruyorum. Türkoğlu'nun belediyesine yeniden Refah Partili bir belediye başkanı, Türkoğlu Belediyesi'nin burçlarına yeniden Refah Partisi'nin bayrağını dikmeye var mıyız, yok muyuz? İman varsa imkan da vardır diyoruz. Ve diyoruz ki dünyada nereye bakarsanız bakın, bulunduğunuz ilçede nereye bakarsanız bakın, bir ilahi mesaj vardır. Mihraptan ilahi mesajlar geliyor. Ve diyoruz ki savulun, belediyelere milli görüş geliyor. Belediyelere milli görüş belediyeciliği geliyor. Savulun, belediyenin kapısına rüşvet alan da veren de melundur yazanlar geliyor. Savulun, adil düzen geliyor. Hepinizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Yolumuz açık olsun. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Davamızın yolu açık olsun. Adayımız Türkoğlu ilçemize hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz.